Herkese selamlar dostlarım, ben Seymen. Bugün sizlerle yepyeni bir Unturned videosunda karşınızdayım. Bugün Changes X Changes Roleplay serverındayım. İsterseniz burada server'a gelebilirsiniz. Serverda aktiflik bol ilk olarak. Bugün mobilyacı mesleğini yapıyoruz. Yani eşyalar satmaya başlayacağız.
Mobilyacı neresi? Mobilyacı.
Burada, burada, burada. İnşallah müşteriler gelir. Hadi bakalım başlayalım.
Videoyu başlattın mı?
Ya, geldim, geldim, geldim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teker teker alayım, teker teker alayım. Arkadaşım bu senin. Ha, tamamdır.
Evet.
Tamam, sen gel kanka arkadaşıysan.
Polat gel.
Dostlar, istediğiniz neyin var?
Biz şimdi şöyle şömine alalım.
Tamam, bir tane şömine.
Abi beni de al abi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Abi beni de al.
Sakin ol, teker teker.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi.
Tamam.
Müşterileri bekleriz. Mobilyacı, mobilyacı.
Tamam.
Gelin alın.
Oğlum yavaş, sakin ol.
Mobilyacı, mobilyacı.
Tamam. Siz kanka chat'i yazsana daha iyi olur.
Mobilyacı. Mobilyacı gelin gelin görün.
Beyler bir sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Mobilyacı görün.
Oo, kasma geldi.
Tamam abi, tamam abi. Kapıyı açın. Mobilyacı açıldı, mobilyacı.
Aynen, gelin siz benimle.
Bu arabaya ne oldu lan?
Ben istiyorum ne
Ben direkt şöyle veriyorum size.
Ben direkt şöyle
Şöyle, şöyle.
Ne oldu bu arabaya?
Başka ne istemişsiniz? Koltuk istemişsiniz galiba. Şöyle. Bir de bir tane daha o kasanı istemişsiniz galiba. Böyle. Başka? Ha, bir de bilardo masası galiba. Alın.
alın.
Sırada ben varım, arkaya geçin, arkaya geçin. Sırada ben varım.
2, 3.
2, 3,
5 tane kasa varsa alalım.
2500 TL yeter ya.
2000,
5 tane kasa varsa alalım bir dakika. 5 tane.
5 tane kasa mı? Dur. O zaman
5 tane kasa mı? Dur. O
Sıra sıra sıra
hemen şöyle
zaman
sıra.
kas bakıyorum.
bakıyorum.
2 tane verdim size zaten.
2 tane verdim size zaten.
Kapıya vuruyorum da bakmıyor.
Bu kadar yeter çünkü başka insanlar kasa alabilir. Şöyle vereyim ben.
Villaya eşya alacağım.
Bir tane daha vereyim.
Yeah.
500 TL daha verirsiniz.
Bir tane daha vereyim.
İyi olur.
500 TL daha verirsiniz.
Sırayı bozma.
İyi olur.
Kaynatma lan, kaynatma. Geç
Dur ben atayım Polat. Sen de at kanka.
Adama burada çok hızlı lan.
Ya kaynatmıyorum önde zaten.
Çok korktum lan. Böyle adamlar askeri şube gibi geldi. Geçen videoyla bu video farkı.
Ben zaten Deniz'le birlikteyim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Üstünü geri vereyim mi?
Sırayı bozma. Yok sıkıntı yok.
ederim.
Oo.
Kaynatma lan.
Gel Polat.
Oo.
Çok sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler.
Tamam, iyi günler. Tek sırayla bir kişi gelsin. Bir kişi gelsin, tamam.
Bir kişi gelsin.
Ben.
Bir kişi gelsin. Tamam.
Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz beyefendi?
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz beyefendi?
Hoş buldum. Ben en güzel işlediğiniz mobilyalarınız nerede?
İleride masası alalım mı herhalde?
En güzel mi? Şurada dolap var, hemen bir bakayım.
En güzel mi? Şurada dolap var, hemen bir bakayım.
Aynen.
Oo, güzel gidiyor ha.
En güzellerinden alayım.
Oo, güzel gidiyor ha.
Şöyle. Bak neydi onun el
Şöyle bak,
Ben de yeni
yapımı benim bir kaskım.
neydi onun el yapımı benim bir kaskım.
doktorum da mobilya lazım.
Hop, ne oldu la öyle? Ay hocam iyi misin?
Hop, ne oldu la o? Ay hocam iyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ha tamam.
İyiyim iyiyim.
Şömine o yok.
Tamam.
Ha tamam.
O verilmez.
Tamam.
Elim acıdı biraz.
Şöyle ben size bir güzel el yapın bak, bu koltuklar kumaştır.
El yapın bak, bu koltuklar kumaştır.
Oo,
Şöyle vereyim.
Şöyle vereyim.
bunların tanesi kaç TL?
Ya bak ben buradaki her şeyden bir tanesi 500 TL olarak satıyorum.
Tanesi 500 TL olarak satıyorum.
SPK ya.
Oo, şundan alayım, şundan.
Bekle hemen şöyle ben koltuğu çıkartayım.
Bekle hemen şöyle ben koltuğu göstereyim.
Ha tamam gelin.
Ha tamam gelin.
Ondan iki tane alayım. İki tane alayım.
Ha tamam.
Ha tamam.
2 dakika hemen koltuğu şöyle koyuyorum.
2 dakika hemen koltuğu şöyle koyuyorum.
Bir tane daha alıyorum.
Bir tane daha alıyorum.
Ha, tamam tamam. Bir tane al.
Ha tamamdır. Şöyle vereyim. Başka ne istiyorsunuz?
Ne diyorsunuz?
Şundan alayım.
Tamam, bir tane bilardo masası. Hı.
Tamam bir tane bilardo.
Şundan alayım.
Mum mu? Ha bize şöyle var, evet alın.
Mum. Ha bizde şöyle var, evet alın.
Dört tane. Aynen. Ha, eyvallah.
Aynen.
Aynen.
Şundan var mı şundan?
Kardan adam. Dur bakayım, dolaplarda vardı belki.
Kardan adam. Dur bakayım dolaplarda vardı belki.
İki tane lazım bana.
Tamam, iki tane şöyle.
Şöyle.
Kaç para yaptı? <laughs> Şöyle atıyorum.
Şöyle.
Dışarıda kim silah sıkıyor acaba?
Kim silah tutuyor acaba?
Ha, şey iki tane kasa alayım.
Bir tane kasa kaldı galiba bende.
Bir tane kasa kaldı galiba bende.
Ha.
Ha.
Ha, tamam tamam, sıkıntı yok.
Şöyle vereyim.
Evet.
Toplam galiba ya,
Toplam galiba
Yatak alayım.
Bize de bırak ya.
ya şunda.
alayım şunu da.
Bize de bırak ya biraz.
Başka şu süslerden iki tane alayım.
Sıkıntı
Tamam, bir tane atıyorum. Bir tane daha var galiba üstünde. Yoktur, oradan alayım.
Villamız boş kaldı.
Adam çökertti beni, çökertti.
<laughs> Her şey bitti. Selam.
Al kanka.
Al kanka.
Sıramı kaptım ha.
Tamam. Şimdi kaç lira tuttu?
Şaka şaka.
Ya 5000 versen yeter de artar bu arada. Bir 5000 yeter. 5000 TL. Çünkü bayağı şey aldı ya.
Sıraya gir.
Kanka ses geliyor mu? 5000 TL.
Oo.
Serverda burada optimization sorunu var.
Boş sıra.
6000 olur mu 6000?
Olur olur.
Sırayı bozma, sırayı bozma.
Ayıp oluyor.
Sırayı bozma.
Tamam o zaman ben direkt sana bankadan atayım,
Beyefendi ayıp oluyor.
Tamam, atınca haber verin ben.
tamam mı? Sen oradan nakit
Beyefendi.
Tamam atınca
yap.
Sıraya girin.
İnşallah mobilde sürem yeter, en kötü adminlerden isteyeceğim. <laughs> Dışarıda da ordu var. Çok korkunç.
Çekmek.
Çok sıcak burada ya. Vantilatörsüz çıkıyorum arka plan sesi olmasın diye. Oh.
Hop sıraya.
Dışarı bir bakmak istiyorum. 2 saniye bakacağım.
Geç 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 geç.
Oh, adamlar küçük kamp kurdu.
Sıraya.
Yaptınız mı?
yaptınız mı?
Gelmesi lazım. Çok bir şey görünür.
Tamam, geldi geldi.
Selamünaleyküm beyler, kapıyı açar mısın?
Tamam geldi geldi.
Tamam.
İyi günler. Bir kişi gelebilir, bir
Hadi kolay gelsin.
İyi günler.
kişi.
Bir kişi gelebilir, bir kişi.
Çıkın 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 beyler.
Abi. Denizle birlikteyim ben. Denizle birlikteyim.
Deniz'le birlikte olmayanlar çıksın.
Ben sıradaydım ama. Çık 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 çık. Denizle birlikteyim ben yalnız. Adamı dinleyin, adamı dinleyin.
Beyler.
Kolay gelsin beyefendi, çok güzeller.
Helal.
Selamünaleyküm abi.
O kim ya?
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben bundan
Arkadaşsınız değil mi bunlar?
Yo değiliz.
Ha, o zaman ben siz ikinizi birlikte alayım ya, bir şey olmaz.
Ben arkadaşım ben.
Ha, arkadaşı gelsin o zaman. Ya siz, ben 2 dakika bekleyeceğim. Arkadaş sıradaydı da. 2 dakika sonra hallederiz.
Bundan 5 tane.
Tamam. Ne istiyorsunuz?
Bundan 5 tane.
Ne istiyorsunuz?
5 tane mi?
Yeter mi?
Ne yapıyorsun?
5 tane mi?
Ne yapıyorsun?
Villaya.
Ha varmış. Tamam. <laughs> Bak.
Masa lazım.
<laughs> 5 tane yok. Küçük koltuk versek size 5 tane.
Küçük koltuk versek size 5.
Kadar.
Şunlardan.
Oo eyvallah.
Donda yağıyor.
Bende kalmadı da.
Bende kalmadı da.
Beyler adam video çekiyor hadi şey mobilya alın mobilya.
4 tane de olur tamam.
Gir gir bak.
Tamam. Başka ne istiyorsunuz?
Şurada mobilyacı var.
Tamam. Başka ne istiyorsunuz?
Bak.
Su severimiz var bu arada.
Oğlum mobilya alın lan.
Su severimiz var bu arada.
Şundan. Şundan.
Ha, tamam.
Ha, tamam.
Adam videoda, adam videoda.
Ay hoş mu?
Koş
Hemen dur
Ay hoş mu?
eşya al.
2 dakika yapıyorum.
Hemen.
Adam videoda.
Tamam.
<laughs> Adam videoda beyler. Hadi. Hücum. Hah, şöyle illa ki bir tane varmış bu arada.
Gel gel.
Şöyle illa.
Alın şöyle. Başka?
Şu satılık mı şu kardan adam?
Başka?
Kardan adam mı? Dur 2 dakika bakayım.
Kardan adam mı? Dur 2 dakika bakayım.
Kuluk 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 kuluk.
Alın bakalım. Kaç tane istiyorsunuz?
Alın bakalım kaç?
Discord'a gel, Discord.
2 tane, 2 tane.
Beyler kapıya tıklayınca 5000 TL veriyormuş.
İyi, 2 tane almışız.
İyi, 2 tane almış.
Alın bakalım.
Alfa, Alfa sen mi spamladın bu arabayı?
Tıkla tıkla. Ne?
Başka bir şey var mı?
Şunlardan.
Başka bir şey var.
Chest'lerden şunlardan veriyorum.
Arabayı sen mi spamladın?
Bunu ben sanlamadım.
Şunlardan veriyorum.
Bir tane de musluklu vereyim isterseniz.
Bundan 5 tane.
Bir gelir misin?
Olur.
Başka bir ne kadar? Başka bir şey istediğiniz var mı?
Şundan ver, şundan.
Gelir misin? Gelir misin mi?
Buzdolabı tamam.
Dolaptan.
Gelsene bir destek.
4 tane mi?
Gelsene bir.
Bir tane, bir tane.
Ha tamam.
Hem.
Mev gelsene bir.
5, 10 tane de bunlar.
Bir de 3.
Alfa bir şey soracağım.
10 tane de neyden?
He.
5
Mev gel.
Bak şu Tesla'nın
tane, 5 tane mum.
5
5 tane.
piyasası ne kadar?
tane mum, okey. Şöyle hemen bakıyorum üstüme. Şu 4 tane vereyim, bir tane daha olması lazım chest'te. Mum kalmadı. Var. Oh.
Beyefendi oyundan söyle, oyundan. Oyundan söyle.
Mum var, fazlalık var.
Ha tamam o zaman. Şöyle toplam 4000 TL yeter ya.
Benim bezle ışıklandırma koymuşsun.
Çok 4000 TL yeter.
4000 TL yeter ya. Çok. 4000 TL yeter.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan böyle?
Bilardo masası almadın Deniz. Bundan daha çok var mı?
Ne diyorsun lan?
Bundan daha çok var mı?
Çete yaz.
Ondan mı?
Ondan mı?
Bakıyorum.
Lan çete yaz çete.
Bakıyorum.
Çete yaz.
Işık karamaya başladı havalar bu arada.
Bilardo masası.
Bilardo masası mı? Dur hemen al.
Bilardo masası mı? Dur hemen al.
2 saniye bakayım
Beyler adam
Bir saniye
var mı?
videoda koşun mobilya alın koş.
bakayım var mı?
Abi adamlar hayvan gibi saldırıyor.
Abi adamlar hayvan.
Korkuyorum, korkuyorum.
Sömüreceğiz burayı, sömüreceğiz.
Gel gel.
Yavaşın oğlum, yavaşın.
Ha ha ha.
Dur atıyorum.
Abi bu
Videoyu
Dur atıyorum.
duyuyor.
dolduracağız.
La
Ya.
Beyler bu kadar
Boş bulmaya
Beyler bu kadar verebileceğim çünkü arkada böyle
verebileceğim çünkü arkada böyle bir sıra var. Şöyle
abi
şöyle
4000 TL yeter.
mobilya atın la.
4000 TL yeter.
Bilardo masası kalmamış kanka, üzgünüm.
Biraz da masa kalmamış kanka, üzgün.
Çete yazsana.
Duyamıyorum bir dakika.
Adamlar
Bunu verseniz.
Adamlar
ben onu alamıyorum. Bunu admin arkadaşlarımız yaptık.
Ne?
Bekleyin. Yakından açacağım.
Bir admin çağıracağım da 2 saniye beklerseniz. Hem malzemeleri depolayayım. İstediğiniz başka bir şey varsa hemen vereyim. Aa, admin arkadaşım, bir kit çeker misin de bu şuraya koyar mısın?
Ya bir tane bile adam atacağım.
Bilardo masası lazım da arkadaşlara. Ben de kalmadı.
Aldılar aldılar.
Malzemeleri adminlerden almaya çalışacağım.
Beğenmedim kapıcıyı.
Başka yardım yok. Parayı da en kötü onlara veririm.
Şu kapıyı kapatır mısın şu kapıyı?
Tamamdır.
Tamam.
Desene çektik.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra da araba alırız bir tane bana.
<laughs>
Atıyorum parayı.
Parayı atıyorum beyefendi.
Tamam. Beyefendi 2 saniye beklerseniz size hemen her şeyi vereceğim.
Efendim vurmazsanız daha güzel olur.
Bilardo masasını.
Ben atıyordum.
Paralarımı alabilir miyim?
Atıyorum.
Vereceğim vereceğim, 2 saniye bekleyin. Şöyle vereyim. Bilardo masasınızı.
Arkadaş alsın. Arkadaş alsın.
4000 TL.
Toplamda kaç lira?
4000 yeter. Her şeyin tanesi 500 TL olarak yaptık.
Gelmiş olmalı.
Tamam geldi. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Selamünaleyküm.
2 saniye bekleyin, ben arkadaşın parasını vereyim. Alın.
Ruvazi.
Alın.
Kapı kaldı.
Dur açayım kapıyı. Bir kişi gelsin beyler. Bir kişi yere arkadaşı olan gelsin. Aa dur bekle, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Admin var. Bir kişi daha varmış. Durun. Dur. Arkadaş beyefendi siz ne istiyorsunuz?
Gelebilir miyim? Girdim ama sıkıntı olur mu?
Beyefendi siz Ha tamam.
Beyefendi o oyunda değil. Ay, şeyde değil.
O zaman bir kişi gelebilir beyler, bir kişi.
Ha tamam. O zaman bir kişi.
Ben geldim. Ben.
Sen mi geldin? Ne istiyorsun kanka?
Benim de ya.
Ne istiyorsun kanka?
Lag oldu.
Ya.
Ne isteyeyim? Şu kardan adamı alacağım. Şunu alacağım. Buzdolabı alacağım bir de.
Tamam, kardan adam.
Tamam kardan.
Orada malzeme.
Kardan adam, aygaz, buzdolabı.
Kardan adam. Aha, ay buzdolabı. Öldü. Kırdınız. Kollarımı kırdınız.
Kırdınız. Kolları kırdınız.
Televizyon 3K'ya satıyor. Oha bu nedir?
Kardan adam.
İçeride bir şey kırdılar.
Kardan adam atıyorum. Başka?
Aygaz ve buzdolabı.
Aygaz. Aygaz ne ya?
Ayga.
Kanal ne?
Ha, fırın.
Fırın işte.
Ha fırın.
Fırın. Bir de buzdolabı.
Tamam.
Kanal.
1500 TL bu arada.
YouTube kanalımı söyleyeyim. Abi.
Çok teşekkür ederim. Bir kişi daha gelebilir. Gelebilirsiniz. Oo beyler bir çıkın.
Oo tamam beyler bir.
Tamam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Arkada dön ellerini kaldır.
Kalk kardeş.
Ha, istediğiniz bir şey var mı? Hemen ben ayarlayayım onları.
Ne yapıyorsun burada?
İyiyiz kanka ya.
Kardan adam bir de şeyden.
Neyden?
Bir de
Mum mu? Tamam. Kardan mum.
Arabaya gidemiyoruz.
Lütfen bu arada adminine söyleyin, itemleri silmesinler lütfen.
Moruk beleşe mi veriyorlar?
Abicim bana verebilir misin?
Bize beleşten de öyle geldik.
Yok kanka ne beleşi ya. Hop yavaş.
Beleş, beleş.
Telif yemek.
Araba.
Bay bak ya, araba araba.
Araba. Kardan adam. Mum değil, mum değil. Şömine.
Şömine mi? Tamam. Dur.
Admin destek bekleme bak admin.
Mum bir de şömine.
Var mı lan burada?
Mum ve şömine.
Araba kilidi açık, adam farkında değil galiba.
Bir şey almayacağım diye çıkabilir miyim?
Ha sen dur belki
Oyun çok dondu.
Destek bekleme lütfen.
çıkabilirsin.
Oyun çöküyor.
Araba kilitli kardeşim, istersen bir daha bak.
Ne oldu beyefendi?
Silahçı videosu vardı bir de değil
Ben
Arabaya binemiyorum ki.
mi, ben onu izledim.
Araba arabaya binemiyorum.
Verdim malzemeleri.
Sen araba kilitli.
Verdim.
Yok, oyun dondu.
Verdim.
Abi abi abi.
Değil araba.
Bende de değil diyor.
Admin.
Beyler biraz ses çıkarmazsınız sevinirim.
Beyler biraz ses çıkarmazsınız sevinirim.
Admin bir Discord bekleme bak.
Abi abone oldum size abi.
Bak yetkili beklemeye bak.
Araba araba
Abi
Yetkili beklemeye.
çalacaklar.
Yetkili.
nefesim gidecek. Bir sakin olun.
Siz şömine kardan adam.
Bak ben
Şömine ve kardadan verdim ben size. Aldınız mı?
admin yönetim bak. Yönetim plus.
Parasını vereceğim.
Plus
Bir tane verdim. Para...
Bir de şu süslerden.
beklemeye bakar mısın?
Süslenme, tamam veriyorum.
Çöküyor.
Şöyle 2 dakika bekleyin. Ya server çöküyormuş. Başlayacağım server'a, yeter be.
La
Çöktü çöktü.
bir yardım istedim.
Attı oyundan arkadaşımı.
Bir yardım istedim. Bir lanet olası yardım istedim.
Oy sen ya kim dedin?
Sen beni öldürüyorsun.
Oy oy
1 lira, 1 lira, 1 lira, 1 lira, 1
Arkadaşım yardım eder misin?
Bindim Deniz, 1 lira.
lira, 1 lira.
1 lira, 1 lira.
oy seni kim
Adminler boş.
Sen soksun sana Deniz.
Adminler şunları 2 dakika susturun ya da uzaklaştırın.
Oyundan çıkın gidiyor.
Boş yapanı uzaklaştırın lütfen.
Şömine ve kardan adam bir tane daha versene.
Kanka bu kadar verebiliyorum. Başkalarına vermem gerekiyor.
Tamam. Fiyat. Şömine ve kardan bir tane daha verin.
1500. Verdim ya kanka.
Bir tane daha.
Almadın mı? Adama verdiğim şeyi bir de istiyor. Kanka veremem. Aa, başkalarına vereceğim. Başka. İnsanlar bekliyor.
Tamam.
Bir 1500 TL verin yeter. Ay beynim yandı. Çok fena ses yapıyorlar ya.
Fena ses yapıyor.
Oh. Tamam. Tamam.
Mobilyacı Bey, süs alacağım abi.
Bekleyin 2 dakika.
Bekleyin.
Paraya 1500 TL verdiniz değil mi? Tamam, iyi günler.
Beyefendi araba sizin mi?
Evet. Evet.
Bir kişiyle siz
Süs alacağım abi.
Bir kişiyle.
Abi, abi süs alacağım abi.
Bir dakika duyamıyorum.
süs mü ya? Buyur dur bakayım.
Süs mü ya? Buyur dur bakayım.
Bir dakika duyamıyorum.
Vallahi abi.
Beyler bu arada
Beyler burada
insana çok manyak ya. Kulaklarım patlatacaklar yakında. Resmen salasım geldi server'da, çok zevkli olduğu yanlar da var.
Kilitli.
İyi para kazandık. Bir 50 bin kazandık. Süs kalmamış beyefendi. Başka bir şey istiyorsunuz mu?
Sen başka bir şey istiyorsunuz mu?
Plus yönetim.
O zaman ne var? Şu
Tamam.
duvara yapıştırılan mumlar var mı?
Tamam.
Duvara yapışın alın.
Admin, admin.
Duvara yapışın alın.
Yok yok, duvara yapıştıran mumlar.
Admin biz yetkili beklemeye bak. Admin bak meslek istiyorum.
Bunlardan birini söksene ya.
Yetkili bekleme kardeşim.
Çok lazım.
Sökülmüyor ya. Bunlar benim değil.
Yetkili hadi kardeşim.
Sökülmüyor ya.
Aynen ya.
Bunlar benim değil.
O.
Sonra veririz sana.
Tamam o zaman. Bana ne var biliyor musun?
Sonra veririz sana.
Bana ne var biliyor musun?
Ne vereyim?
Ne vereyim?
Bana buzdolabı ver.
Tamam, dolabı alın.
Tamam, dolabı alın.
Dur vardı, alın şöyle.
Dur şey vardı, alın şöyle.
Elinde ne kaldı, hepsini atsana be.
Hepsini mi, manyak mısınız siz?
Hepsini.
Başka insan yok mu?
Başka insan yok mu?
Ha, yok galiba.
Var oğlum, hepsi var işte.
Ha, yok galiba.
Ben ev dizeceğim ya daha.
Alın o zaman, şöyle atıyorum.
Admin meslek admin meslek.
Al.
Abi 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 abi.
Atın atın atın. İstiyorum istiyorum. Oo.
Abi anan var mı anan?
Bir evime yeter ha bunlar.
Anan var mı anan? Anan var mı anan?
Anam var mı anan ne ya?
Abi.
<laughs> Ne ya?
<laughs>
Abi seni selamlıyorum bak, selamlıyorum. Saygılar.
Kaç TL tuttu? Tamam tamam tamam, yeter yeter yeter.
Tüm malzemeleri aldığınız için bir
Kaç TL tuttu abi?
Tüm malzemeleri aldığınız için bir
20.000 TL yeter. <laughs> Çok.
1000 TL yeter.
Beyler adama keskin nişancı
<laughs> Çok.
20 bin mi? Tamam.
testi yapacağım, onu bekliyorum.
Aynen.
Çabuk.
Aynen.
Bankadan atıyorum beyefendi.
Tamam da abi yani.
Sana 19K
Tamamdır.
Tamamdır.
yapardır değil mi?
Aynen yeter. Olur. Size 19K olur.
Aynen yeter olur.
19K
Tavsiye olabilir miyiz acaba?
Türk
Abi bir şey sorabilir miyim?
Beyler öyle bir rol istiyorsanız katil var. Katil var. İçinizde de katil var.
Nefesim gitti bu arada beyler ya.
Ya paramız yok.
Video çekmek bu kadar zor olmamalı.
Ya hayır yani para.
One Turtle
Hırsız 10 lira. Hırsız
Ha beyler.
olmadan yaşanmıyor hayatta.
10 lira. Katil beleş beleş.
Katil
Hırsız 10 lira.
Ha katil olabilir.
beleş beleş.
Katilin rolünde ne var acaba?
Beleş beleş.
Abi.
Alın adam öldürün.
Yani silahları ne?
silah olarak.
Çok teşekkür ederim.
da gelmesi lazım.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
İyi günler.
Al verdim.
İyi günler.
Eyvallah eyvallah.
Sen de gel.
Güzel yapmışsınız burayı.
Galiba başka... Sağ olun.
Galiba başka.
Admin arkadaşımız sağ olsun.
Sağ olsun.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.
Arkadaşlar galiba videomuz sonu geleceğiz. Çünkü insan gelmiyor diyordum. Geldi galiba. Geldi mi? Gitti mi? Neyse. Arkadaşlar iyi günler. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi serverda bayağı aktiflik var. Aa, mobilya mı almaya geldiniz?
Evet.
Ha dur 2 dakika size de mobilya vereyim. Üstümde fazla eşya kalmadı ama elimden geleni yaparım. Ne istiyorsunuz?
Ben bir tane şu dolaptan istiyorum.
Tamam, dolaptan şöyle veriyorum. Musluklu mu musluksuz mu?
Yani musluksuz olsun.
Tamam, şöyle dolaplardan bakayım varsa.
Bir de kardan adamınız var mı acaba?
Efendim?
Ay ay ay.
Kardan adam var mı?
Karda adam mı? Bir tane varsa bakıyorum.
Tamam.
Şöyle. Var. Var kardan adamım.
Tamam, bir tane dolap, bir tane kardan adam, bir de şu küçük koltuktan alabilir miyim?
Ha, küçük koltuk, kardan adam.
Koltuk.
Al.
Borcum ne kadar?
1500 TL yeter daha atar. Her 1500 sattım orada. Ter akıttım. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
İyi günler.
Sağ olun.
Rolsüz yere sürme kardeşim.
Neyse arkadaşlar, videomuzun artık bir sonuna gelelim. Ben yoruldum, siz de yorulmuşsunuzdur. <laughs> Ter içindeyim. İnşallah vantilatörünüz vardır evinde ya da soğutacak kendiniz bir şeyiniz vardır. Neyse. İyi günler. Sağlıcakla kalın.
Ya.
Ve bu arada daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Lütfen <laughs> bunu unutmayın yani. Çok emek veriyoruz. Neyse, iyi günler. Burada server'ın IP port açıklama kısmında. Bye.